Şöyle hikayeleştirelim. Mama Hatun tepsi minarede 3 kümbeti bize sunmuş. Bak bir daha anlatıyorum. Mama Hatun tepsi minareyi 3 kümbette bize sundu. Şimdi 3. devletimiz olan Büyük Selçuklu Devleti. Selçuk Bey dönemi. İran'ın Cend şehrinde devletin temellerini atmış. Arslan Yabgu dönemi. Kalıncar Kalesi'nde tutsak edilmiş arkadaşlar. Pek önemli değil bunlar. Önemli olan Tuğrul Bey dönemi ve diğerleri. Tuğrul Bey ülkeyi kardeşi Çağrı Bey ile beraber yönetmiştir. Yani ikili yönetim anlayışı var burada arkadaşlar. Bu dönemde Gaznelilerle Nesa, Sarahs ve Dandanakan Savaşı yapmış. Zaten bu savaşların hepsini kazanarak Büyük Selçuklu Devleti'ni kuruyorlar. Bizans ve Büyük Selçuklu Devleti arasında ilk savaş olan Pasinler Savaşı yapmışlar. Tuğrul Bey, Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah'ın Beyoğullarını işgalinden, esaretinden kurtarmak için Bağdat'a sefer düzenlemiştir. Bağdat seferiyle Büveyhi hükümdarlığı yıkılmıştır arkadaşlar. Halife Tuğrul Bey'e iki altın kılıçla kuşatarak ona Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını vermiştir. Nişabur Medresesi açılmıştır. İlk Selçuklu Medresesi. Şimdi burada hikayeleştirebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Belki şu olabilir. Pasinler Savaşı ya. İlk Bizans ve Büyük Selçuklu. Basinler basmışlar Bizans'ın topraklarına. Bizans da bunlarla savaşmış. Bak Basinler basmışlar Bizans'ın topraklarına. Bizans'la Büyük Selçuk arasında ilk savaş olmuş arkadaşlar. Pasinler basmışlar topraklarına. Oradan aklınıza kalsın arkadaşlar. Şimdi Alparslan dönemi. Vezir Nizam-ı Mülk atanmıştır. Nizam-ı Mülk bilmeyeniniz yoktur arkadaşlar. Ani Kalesi'ni fethederek Kars'ı almıştır. Şöyle yapalım. Ani bir şekilde Kars'ın kalesini fethetmişlerdir. Şöyle yapalım. Ani Kalesi. Alparslan ani bir şekilde Kars'ın kalesini fethetmiş. Bak bu kalenin ismi Ani Kalesi arkadaşlar. Bunun üzerine Halife Kaim bi Emrullah Ebu'l-Feth unvanını vermiş arkadaşlar. Batinilerle mücadele etmek için Nizamiye Medresesi açmış arkadaşlar. Nizamiye medreselerinde ilk kez dini bilimlerin yanında pozitif bilimler de okutulmuştur. Bizanslarla Malazgirt Savaşı yani Yurt Açan Savaşı'nı yapmıştır. Ya da Malazgirt Savaşı'nı bilmeyen yoktur arkadaşlar. Bu savaşta zaten Alparslan kazanıyor ve sonuçları şu şekil. Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Toprak fethedenin malıdır anlayışıyla komutanlara kılıç hakkı olarak veriliyor. Yani neden bu toprak fethedenin malıdır diyorlar. Anadolu'yu daha çabuk Türkleştirmek için kılıç hakkını veriyorlar. Bizans İmparatorluğu Roman Diogenes Müslüman bir sultana esir düşmüş arkadaşlar.
Şimdi Melikşah dönemi. En parlak dönem Melikşah dönemi. Melikşah. Bak şu şahtan aklınıza kalsın. Şah, şahlandık. En parlak dönem. Oradan aklınıza kalsın. Devlet bu dönemde imparatorluk düzeyine ulaşmış. Çünkü şah. Oradan aklınıza kalsın. Melik bir şahmış. En parlak dönemini yaşamış. Bir daha söylüyorum. Melik bir şahmış. En parlak dönemini yani imparatorluk düzeyine ulaşmıştır. Ömer Hayyam bu dönemde Celali takvimini uygulamış. Batinilerin lideri olan Hasan Sabbah ile mücadele etmiştir. İkta sistemi uygulanmıştır. Atabeylik sistemi uygulanmıştır. Şimdi şöyle yapalım. Hasan Sabbah ile mücadele etmiş ya. Şah dönemi. Şöyle şu üçünü şu şekilde hikayeleştirelim. Ata olan Hasan ikta sistemini uygulamıştır. Bir daha söylüyorum. Atabeylik sistemi oluşturmuş ya, ikta sistemini uygulamış. Batinilerin lideri olan Hasan Sabbah ile mücadele etmiştir. Şöyle yapalım. Ata olan Hasan ikta sistemini uygulamıştır. Öyle aklınıza kalsın arkadaşlar. Sencer dönemi. Kara Hityarlarla Katvan Savaşı yapmış. Katvan Savaşı'nı yuvarlak içine alalım ve kaybedilmiştir. Türkmen Oğuz isyanı ile Sultan Sencer esir düşmüş ve Büyük Selçuklu Devleti sona ermiştir. Şöyle yapalım. Sencer kara bir savaşa girmiş ve devlet sona ermiş. Katvan Savaşı. Sencer, Sultan Sencer dönemi. Katvan kara bir savaşa girerek devleti sona erdirmiştir. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış sebepleri arkadaşlar. Oğuz Türklerin küstürülmesi, Batini faaliyetleri, Atabeylerin bağımsız hareket etmesi, veraset sisteminin belirsizliği, yani kim padişah olacak? Katvan Savaşı biliyorsunuz kara bir günde, kara bir savaşta Sultan Sencer'le mağlubiyet ediliyor. Zaten devlet yıkılıyor. Halifelerin tutumu. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti parçalanıyor ya. Bunlar devletler ortaya çıkıyor. Irak Selçuklu, Suriye, Kirman, Anadolu. Şimdi şöyle. Irak, Suriye yan yana. Anadolu yine Anadolu'da olduğu için Anadolu'yu bilirsiniz. Bir de Kirman var. Kirman Selçuklu aklında tutun arkadaşlar. Irak, Suriye yan yana olsun. Zaten yan yanalar. Anadolu parçalanıyor. Anadolu'da kalıyor. Bir de Kirman Selçuklular var arkadaşlar. Bir de Atabeylikler ortaya çıkıyor. Börüler, Zengiler, İldenizoğulları, Salgurlular ve Bekteginoğulları. Şimdi bunlar bir hikayeleştirelim. Börüler ile Betken'in oğulları zengin olan İldenizoğullarına saldırmışlar. Bir daha söylüyorum. Börüler ile Bektenik oğulları zengin olan İldenizoğullarına saldırmışlar. Salgurlular. Öyle aklınıza kalsın arkadaşlar. Dördüncü devletimiz olan Harzemşahlar. Kuruldukları yerden ismini aldılar. Kendileri Büyük Selçuklu Devleti'nin varisi olarak gördüler. Harzemşahlar. Harzem, hazine.
Zenginim, zengin, zenginim ben. Büyük Selçuklu'nun varisi olarak görüyorum kendimi. Şah. Büyüğüm de ben. Öyle aklınıza kalsın. Anadolu Selçuklu Devleti ile yaptığı Yassı Çemen Savaşı'nı kaybettiler. Harzemşahlar zayıflamış ve bu zayıflıktan faydalanan Moğollar Harzemşahlara son vermiştir. Moğollar ile Ortar hadise yaşanmıştır. Şimdi şöyle. Şimdi bu Anadolu, bu Harzemşahlar, bu da Moğollar. Tamam mı? Anadolu Selçuklu'yla bak bu Anadolu, bu Harzemşahlar, bu da Moğollar. Anadolu Harzemşahları yıkıyor. Tampon bölge kalkıyor. Yani Anadolu Moğolları açık istilası haline geliyor arkadaşlar. Yassı çemen. Yassı. Yassı çemen. Yastık gibi düşünün arkadaşlar. Arada bir yastık var. Yassı çemen, yastık savaşı. Yani yastık bir tampon var arada. Anadolu Selçuklu Harzemşahlar son veriyor. Aradaki yastık kalkıyor. Moğollar Anadolu'ya hakimiyetini açık olarak geliyor. Açık hale geliyor arkadaşlar. Öyle aklınıza kalsın. Yassı çemen, yastık. Şimdi kara koyunlarla ak koyunları bir nevi beraber işleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Timur Ankara Savaşı'nı biliyorsunuz zaten. Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin tarafında yer almış. Balbal geleneği devam etmiş. Azerbaycan'ın Türkleşmesini sağlamış. Şöyle yaparım. Bunların gözleri kara. Kara koyunlular. Osmanlı'nın yanında durur bunlar. Gözleri kara. Osmanlı'dan başka hiçbir şey görmezler. Ve Osmanlı'nın tarafında yer alırlar. Şimdi Akkoyunlar. Şimdi şöyle bir şuradan başlayalım. Osmanlı Devleti ile Otlukbeli Savaşı yapmış ya. Şöyle yapalım. Akkoyunlar. Koyunlarını otlatmışlar. Osmanlı'nın yerinde, Osmanlı'nın bahçesinde diyelim. Otlatmışlar ve Osmanlı Devleti buna çok kızmış ve Otlukbeli Savaşı yapmışlar. Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı yapmışlar. Koyunlarını otlatmışlar Osmanlı'nın yerinde, bahçesinde. Osmanlı Devleti buna kızıp savaş yapıyor ve bu savaşın ismi Otlukbeli Savaşı. Şimdi bunlar düşman olurlar ya. Düşman oldukları zaman Ankara Savaşı'nda Timur'un yanında yer alır. Neden Osmanlı'nın yanında yer alsın ki? Çünkü onlar Otlukbeli Savaşı yaptılar. Koyunlarını otlattılar. Osmanlı buna kızdı ve savaş açtı. Koyunlar da kara koyunlar gibi değil. Sen benimle savaş açtı, ben Timur'un yanında yer alırım dedim. Şimdi Diyarbakır dolaylarında yaşamışlardır. Balbal geleneği ikisinde de var. Kur'an'ı ilk kez Türkçe'ye çevirmişlerdir. Dede Korkut hikayelerini yazıya geçirmişlerdir. Anadolu'da Uzun Hasan'dan Küçük Türk, 2. Mehmet'ten Büyük Türkiye bahsetmişler arkadaşlar. Ak koyunlar, kara koyunlar böyle. Kara koyunlar gözleri kara, Osmanlı başka hiçbir şey görmezler. Ak koyunlar Osmanlı'da Osmanlı bahçesinde otlatıyorlar koyunlarını. Osmanlı bunlar çok sinirleniyor ve savaş açıyorlar. Savaş açtığı için Ankara Savaşı'nda Osmanlı'nın değil Timur'un yanında yer alır arkadaşlar. Yer alır.
Şimdi 7. devletimiz Babür Devleti. Zaten biliyorsunuz Babür Hindistan siyasi birliği sağladılar. 19. yüzyıla kadar yaşamışlar. Şah Cihan ölen eşi Ercüment Banu Begüm Mümtaz Mahal adına Taç Mahal anıt mezar yaptırmış. Taç Mahal'ı bilen yoktur Hindistan'da. İngiltere tarafından yıkılmıştı. Pek önemli bir şey değil arkadaşlar. Şunu bilin. Hindistan'da Taç Mahal yaptırmış Babur Devleti. İngiltere tarafından yıkılmıştır. Moğollar. Liderleri Cengiz Han. Kut ve Resat ikili yönetim anlayışını benimsemişlerdir. Uygurlar ve Kıpçaklar Moğolların Türkleşmesinde etkili olmuşlardır arkadaşlar. Kendisinde danışman olarak Uygurları almışlardır. Uygurlara benim hocam demiştir. Neden Uygurlara benim hocam demiştir? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Uygurlar yerleşik hayata geçtiler ya. Hani yerleşik hayata geçtiği için savaş yok, ilimle ilgileniyorlar, kendilerini geliştiriyorlar. Kendilerine danışman olarak onlar her şeyi bilirler. Savaş yok, kendilerini geliştiriyorlar. Benim hocam diye demişler. Öyle aklınızda kalsın arkadaşlar. Cengiz Han'ın kanunlarına Yasamin Bergüz denir. Şöyle Yasamin Bergüz ya. Pardon Büzürk. Pardon, çok pardon. Yasamine-i Büzürk olarak deniliyor ya. Şöyle Cengiz Han'ın kanun. Yasa. Yasadan aklınıza kalsın. Yasa. Yasa kanun. Yasameni Bürgüz. Öyle aklınıza kalsın arkadaşlar. Şimdi Cengiz Han'ın ölümünden sonra kurulan devletler. Altın Orda Devleti, İlhanlı Devleti, Çağatay Hanlığı, Kubilay Hanlığı. Bunlar hepsi zaman içerisinde tamamen Türkleştiler. Ama Kubilay Hanlığı Çinleşti. Altın Orda, İlhanlı, Çağatay, Kubilay zaman içerisinde tamamen Türkleşti fakat Kubilay Çinlileşti. Dikkat! Marco Polo eserlerinde Kubilay Devleti ile Artuklu Beyliğinden bahsetmiştir. Anadolu için Küçük Türkiye, Orta Asya için Büyük Türkiye. Niye Orta Asya için Büyük Türkiye diyor? Türkiye diyor? Çünkü daha önce Türkler Orta Asya'da yaşadı ve Orta Asya çok büyük bir yer. Türkiye ise küçük bir yer zaten. Küçük Türkiye demesi, Büyük Türkiye demesi de gayet mantıklı zaten arkadaşlar. Mısır'da kurulan Türk İslam Devletleri. Birinci devletimiz Tolunoğulları. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti. İlkse demek ki ikincisinde vardır arkadaşlar. Hastanelerine Kutsal Maristan adı verilmiştir. İlk eczaneyi açmışlardır. Mısır'ı bayındır hale getirip altın çağını yaşatmışlar arkadaşlar. Pek bir şey bulamadım arkadaşlar. O yüzden ikinci devletimize geçiyorum. İhşitler. Hani Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti ya, bu da ikinci devlet. Bakın ikinci Türk İslam Devleti. Kutsal yerlere hakim olmuşlar arkadaşlar. Devlet idaresine vekil olmuşlar arkadaşlar. Devlet idaresinde vekil olmuşlar. Fatımiler tarafından yıkılmış. Fatımileri yuvarlak içine alalım. Bunlar Fatımiler tarafından yıkılmışlardır arkadaşlar.
Eyyubiler hani IŞİD'ler Fatimiler tarafından yıkılmış ya, Eyyubiler de Fatimilere son vermiş arkadaşlar. Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan geri almıştır. Hıttin Savaşı çok önemli arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi çok çok önemli. Çünkü Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan geri aldı. Memlükler tarafından yıkılmış. Şimdi Memlükler tarafından yıkıldığına göre 4. devletimiz Memlük Devleti olacak. Türkiye ismini kullanan ilk devletmiş. Kut ve veraset anlayışı yoktur. Her başarılı komutan tahta çıkabilirmiş arkadaşlar. Halifeleri Ayn Calut Savaşı ile Anadolu Selçuklu Devleti'ni Elbistan Savaşı ile Moğollardan korumuştur. Şimdi şöyle Türkiye ismini kullanan ilk devlet ya. Et devlet Türkiye demiş ya. Onlar Türk isminden memnunlar, Memlüklüler. Öyle aklınıza kalsın arkadaşlar. Türkiye ismini kullanan ilk devlet ya. Onlar Türk ismini kullanmaktan memnunlar. Memlüklüleri aklınıza kalsın arkadaşlar. Şimdi birinci beylikler dönemine geçelim arkadaşlar. Birinci beyliğimiz Saltuklular. Şimdi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Erzurum çevresinde kurulmuş Tepsi Minare, Üç Kümbet, Mama Hatun Türbesi önemli eseridir. Şimdi bunu hikayeleştireceğim. Şimdi Erzurum çevresinde ya. Saltuklular. Saltuk. Biz Erzurumluyuz. Saltuk, Erzurum. Saltuk, Erzurum. Aklınıza kalsın anlatacağım arkadaşlar. Nasıl aklınıza? Diğer beyliği anlattığım zaman aklınıza kalacak. Erzurum çevresinde kurulmuş. Şimdi şöyle. Tepsi Minare, Üç Kümbet, Mama Hatun. Şöyle hikayeleştirelim. Mama Hatun Tepsi Minare'de Üç Kümbet'i bize sunmuş. Bak bir daha anlatıyorum. Mama Hatun Tepsi Minare'yi Üç Kümbet'te bize sundu. Aklınıza kalmıştır umarım arkadaşlar. Şimdi ikinci beyliğimiz Danişmentler. Sivas, Tokat, Kayseri, Malatya çevresinde kuruldu. Haçlılarla en yoğun mücadele eden beyliktir. Yağbasan Medresesi'ni Anadolu'nun ilk medresesi, en önemli eseriymiş. En önemli eserleri Yağbasan Medresesi. Şöyle yapalım. Danişmentler ya. Danışmışlar yağı basalım mı diye. Bir daha söylüyorum. Yağbasan Medresesi en önemli eserleri ya. Anadolu'da ilk medreseymiş. Danişmentler. Danışmışlar yağı basalım mı basmayalım mı diye. Sivas, Tokat, Kayseri, Malatya çevresinde kurulmuş arkadaşlar. Şimdi Mengücekler. Erzincan çevresinde kurulmuştur. Şimdi şöyle Erzincan ya. Merzincan, Erzincan, Mengücekler, Merzincan, Erzincan. Öyle aklınıza kalsın arkadaşlar. En önemli bilim insanı Abdültaif'miş. Tıp alanındaymış. Divri Külliyesi en önemli eseriymiş. Hatta bu eser UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na alınmıştır. Şöyle şöyle hikayeleştireyim. Divri, devirdik UNESCO'yu. Biz de artık Dünya Kültür Mirası'ndayız. Bir daha söylüyorum. Divri Külliyesi ya. Devirdik UNESCO'yu. UNESCO Dünya kültür mirasında artık biz de yer almışız diyorlar arkadaşlar. Şimdi diğer beyliğimiz Çaka Beyliği. İzmir çevresinde kurulmuş ilk denizcidir. Çaka. Çaktık gittik denize. Çaktık gittik denize. İlk denizci beylikmiş. Peçeneklere iltifat kurup İstanbul'u kuşatmışlar. Beyliğin kurucusu olan 1081 yılında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılı olarak kabul eder. 1081 Çaka. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yılı olarak kabul edilmiş. Peçeneklere ittifak kurup İstanbul'u kuşatmışlar arkadaşlar. Bir diğer beyliğimiz Artuklular. Şimdi diğeri Saltuk ya. Yani Saltuklar Erzurum demiştik. Artuk. Artuklular. Saltuklular, Artuklular. Artuk Erzurumlu değiliz. Diyarbakır, Mardin çevresine geldik. Bir de söylüyorum. Diğerleri Saltuklular Erzurum diye. Artuklulara diyor ki Artuk Diyarbakır'da değiliz. Mardin ve çevresinde kurduk. İlk beylikler içinde yıkılan en son beylikmiş. Malabadi Köprüsü. Dünyanın en büyük taş kemerli köprüsü. En önemli eseriymiş. Bir de Hasankeyf kalıntıları varmış. El Cezeri Artuklu döneminde en önemli bilim insanıymış. Siberte'nin kurucusuymuş. Eseri Otomoto. Şimdi şöyle yapalım. Hasan Malabadi Köprüsü'nde keyif ediyormuş. Bir daha söylüyorum. Artuklular ya Sartuk. Saltuk Erzurum'du. Artuk Erzurum'u değiliz. Biz Diyarbakır ve Mardin çevresindeyiz. İlk beylikler içinde yıkılan en son beylikmiş arkadaşlar. En önemli eserleri Malabadi Köprüsü ve Hasankeyf'miş. Şöyle ilkeleştireyim. Hasan Malabadi Köprüsü'nde keyif ediyormuş. Böyle kodlayalım arkadaşlar. Diğer birinci beylikler arkadaşlar, bunları okusanız da olur aslında. Okuyup geçseniz de olur. Şimdi başka bir şey değinmek istiyorum. Şimdi ben ders anlatıyorum ya. Siz dinliyorsunuz. Belki birkaç gün sonra aklınızdan çıkıyor. Şöyle çalışmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben ders anlatıyorum ya, notunuzu alın elinize. Benimle beraber yuvarlak içine aldıklarımı, hikayeleştirdiklerimi siz de kendinize göre hikayeleştirin. Hani benim gibi de hikayeleştirebilirsiniz. Kendinize göre bir hikaye de kurgulayabilirsiniz. Yuvarlak içine alın, not alın. Ama sürekli tekrar edin. Tekrar etmezseniz hiçbir anlamı kalmaz bu anlattıklarımın. Diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar diyorum arkadaşlar.